Ben nefret ettim şu ayar yapmaktan. Hadi oğlum buradan vururuz ya. Çok güzel. Aferin sana kralım benim. Bir daha mı? Bir daha. Gel oğlum böyle. Aslanlar, krallar, bak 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 bak. Bak bak bak. Ah be. Bağıramıyorum lan, içeride çocuk uyuyor. Devam oğlum. Oy. Ohohoho. Gel işte bu. Bu, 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 bu. Dans. Bağıramıyorum. Olan uyuyor. Gel bak ne var burada, gel gel gel. Acayip, bak bak bak. <laughs> Bombayı koydu. Delireceğim, bağıramıyor. Üç el var. Nasıl ya? Ha beş bin x'ini aldık. Lan ben daha bekliyorum devam etsin diye. beş bin x'ini almışız maksimum win.